Kur'an felah buldu iman namaz kılanlar dedi. Farkında mısın? Felah buldu Müslümanlar, namaz kılanlar. Felahı arıyor musun? Felahı arıyor musun? Felahı içki şişesinden mi bulacaksın? İsyanda mı bulacaksın? Felahı işret gecelerinden bulacaksın felahı. Allah namazda bul diyor sana. Nerede arıyorsun? Sahabenin büyükleri namaza durduklarında kendilerinde bir Allah korkusu sezilirdi. Azamet kaplardı. Sevmek ve korkmak. Hazreti Hasan abdest alırken yüzünün rengi değişirdi. Niye diye sorulduğunda azametli, mutlak kudret sahibi, her istediğini derhal yapan bir sultan huzurundayım diyordu. Ve namaz kılmadan önce, namaz kılmak için mescide gittiğinde Hazreti Hasan kapıda dururdu. Kapıda başını eğerdi önüne. Huzurdaki zatın edebiyle kaplanırdı içi bir an. Rabbim derdi, kulun kapındadır. Ey iyilik sahibi Allah, kötülük sahibi kul kapına geldi. Sana geldim. Sen bu kullara iyilik edensin. Kötülük yapanları bağışlamayı emrettin. Sen iyilik yapansın, ben kötülük yapanım. O halde ey deyyan olan Allah, muntakim olan Allah, rahmet sahibi olan Allah, benim yaptığım kötü hareketleri ey kerem sahibi Allah, sahip olduğum bütün kereminle bağışla diyordu. Hasan gibi olmak, Hüseyin gibi olmak, dolmak, peygamber torunu gibi anlamak namazı, huşu orada yakalamak. Kaçta kaçınızda var bu hal, söyler misiniz? Kaçta kaçımızda var, söyler miyiz? Diyeceksiniz, sende var mı başta? Bu sözlerim önce kendi nefsime. Ben de arıyorum o huşuda. Onun için anlatıyorum. Ben de arıyorum. Derler ki Zeynel Abidin her gün yüzlerce rekat namaz kılarmış. Teheccüdü hiç bırakmazmış. Abdest alırken yüzü sararmış. Namaz kılmak üzere ayağa kalktığında ayakları titrermiş Zeynel Abidin'in. Neden bu halin? Kimin huzuruna durduğunuzun farkında değil misiniz dermiş. Bir gün namaz kılarken derler ki evinde yangın çıkmış Zeynel Abidin'in. O namazına devam ediyordu. Sonra hadiseyi anlatanlara vallahi diyordu, Ahiret yangını benim evimin yangınını unutturdu bana, haberim olmadı. Ahiret yangını. Ve Hazreti Ali kerremallahu vecihe namaz vakti gelince aynı hal, yüzün rengi değişir, vücudu titrer. Sorulunca şöyle derdi: yer ve göğün kaldıramadığı, dağların taşımaktan aciz kaldığı bir emaneti eda etme zamanı gelmiştir. Kusursuz yapabilecek miyim? Derler ki Uveys, Veysel Karani bazen ruku halinde, bazen secde halinde bütün bir gece secdeden kalkmazdı. Saatler boyu secde halindeydi Uveys. Ve Hazreti Ayşe'nin Resulullah'ı anlatırken ki bir sözü var ki kayda değer. Resulullah çok yakındı bize. Her an bizimle beraberdi. Fakat namaz, namaza duracağı zaman, namazla, namaz vakti geldiği zaman sanki hiçbirimizi tanımazdı. Bütün, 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 bütün varlığıyla Allah'a yönelirdi. Kimseyi tanımazdı. Ve İbn Ömer radıyallahu anhuma o cihan serverinden, nebiler serverinden, güzeller güzelinden alıp ve getirir. İslam'ın şartı diye ifade edilen hadisinde, Buhari ve Müslim'in rivayetinde Allah'tan başka ilah olmadığına, Fahri kainatın onun Resulü, kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmek, namazı kılmak ama dosdoğru kılmak, zekatı vermek, hac etmek ve Ramazan'da oruç tutmak. Sanki hadiste İslam binası, İslam'ın mevcudiyeti, varlığı beş direk üzerine duran bir çadır gibidir. Beş temel direk, binayı ayakta tutan istinad duvarları. Şimdi şöyle düşününüz. Dört ayrı direk var, bir de ortada direk. Ortadaki direk kelime-i şehadettir. Allah ve Resul konusunda şüphesi olanın kıldığı namaz namaz değil, makbul değil. Namazın kabul şartı Müslüman olmaktır çünkü. Müslüman olmayınca onun değeri yok. Orucu oruç değil, zekatı zekat değil, haccı hac değildir. Allah ve Resul, bu iki temel. Bu nedenle demişler ki ibadetin eksikliğinin çözümü vardır. Allah lütfederse imanın eksikliğinin çaresi yoktur. Çaresi zamanında tövbe etmiş olup dönmekmiş. Allah'a dönmekmiş, imana dönmekmiş. Evet, imandan sonra en önemli ibadet namazdır. İbn Mesud anlatıyor. Dedim ki Allah'ın Resulüne, Allah'ın katında en kıymetli, değerli ibadet hangisidir? Namaz diye buyurdular. Ondan sonra hangisi dedim? Anne ve babana iyilik etmek. Ondan sonra hangisidir? Cihad dedim. Cihadın üç merhalesi vardır. Harp meydanında savaşla yap, düşmanla yaptığınız, nefsinizle yaptığınız, malınızla yaptığınız. İmandan sonra Resulullah'ın saydığı ilk merhale namazdır. Namaz ibadetini yapmadığınızda diğer yapacağınız bütün ibadetlerde bir siyah nokta belirir. Amellerin içinde Allah'a en güzeli, en sevimlisi namazdır. Harp sahasında bile kılıyordu namazını sevgililer sevgilisi ve sahabe-i kiram. Hazreti Ömer'in şehadetinden bir an önce, biraz bir dem önce kıldığı, yaptığı son ibadet namazdır. Ömer namazdayken şehit edildi. Hazreti Ali namaza giderken şehit edildi. Hazreti Osman Kur'an okurken şehit edildi. Allah'la beraber olmak, onun verdiği hazzı hissetmek ve o an Allah'a yakın olduğunun hissiyatında olmak. Şehadet o an geldi tuttu onları. Selam olsun güzellere. Selam olsun şu fani dünyada bize ölmeyecek sevgi bırakanlara, selam olsun peygamberden iz bırakanlara, pe- selam olsun peygamberden bize bir gölge yapanlara, selam olsun bize sevmeyi öğretenlere, sevmeyi öğretenleri sevmeyi öğretenlere. Asr-ı Saadet'teki o güzel simalardan biri, Asr-ı Saadet'in o güzel simasını bize hatırlatan o güzel simalardan biri Ebu Zer. Bir mevsimdi, bir güz mevsimiydi diyor. Hazreti Peygamber salat ve selamı olsun dışarı çıkmıştı. Ağaçlardan yapraklar dökülüyordu. Sonbahar mevsimi. Allah Resulü buyurdu ki diyor, ya Ebu Zer, şüphesiz dedi, Müslüman bir kul sırf ama sırf Allah için, Allah'ın rızası kazanmak için ihlasla, huşu ile namaz kılarsa, onun bütün günahları şu yaprakların ağaçtan döküldüğü gibi dökülür. Namaz. O namazı kıldığınızda bir rüzgarın geliverip o sarı yaprakları ağaçlardan döktüğü gibi günahlarınız aşağı doğru dökülür. Günahları dökmek istemiyor musunuz? Yoksa günahlar yüklenmiş olduğu halde Allah'ın huzuruna gitmek mi istersiniz? Günahkar mı gitmek istersiniz? Günahlarından arınmış mı dönmek istersiniz? Tercih sizindir. Günahsız gitmek istiyorsanız, safi olmak istiyorsanız ve günahlarından arınmış bir halde cennete sevk olmak istiyorsanız, bunun yolunu sevgililer sevgilisi söylüyor. Namaz kılmak, namaz kılacaksınız.